Merhabalar. Kanalımdaki vlogların dışında bazen böyle küçük eğitim videoları da çekmeye başlayacağım artık. Şimdi bugün sizlere Docx'ten PDF dosyası nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Bir tane örnek dosya oluşturdum buraya. Gördüğünüz gibi uzantısı docx. Zaten Word belgelerimizin iki uzantısı oluyor. .doc veya .docx şeklinde. Word belgemizi açıyoruz. Dosyamız gördüğünüz gibi bir içeriğe sahip. İçerisinde resimler de olabilirdi. Sol üst köşedeki dosya kısmına tıklayıp ardından farklı kaydet tıklayarak ve kaydedeceğimiz yeri seçerek, ki ben masaüstü seçiyorum. Masaüstü şuradan göz at seçerek herhangi bir yeri seçebilirsiniz. Masaüstünü seçiyorum. Siz de istediğiniz bir klasörü seçebilirsiniz. Ardından isimlendirmeyi burada yapıyorum ve şuradaki kayıt türü kısmına gelip bu kısımdan PDF seçiyorum. Gördüğünüz gibi uzantısı değişti. Kaydet diyorum ve masa üstüme geliyorum. Ki masa üstüme gelmeden dosyam da karşıma geldi. Yine masa üstünde göstereyim size. Örnek dosya.pdf şeklinde oluştu. Şimdi ben bu dosyayı siliyorum. İkinci bir yöntem daha mevcut. İnternete geliyorum. Google'da Docx to PDF şeklinde bir arama gerçekleştirdim. İlk site üzerinden göstereceğim bunu. Gördüğünüz gibi Docx'ten PDF'e dönüşüm diyor. Dosyaları seçin tıkladım. Ardından masa üstüne geldim ve dosyamı seçtim. Aç dedim. Şimdi dönüştür tıklıyorum. Yükleme bittikten sonra dosyayı indirmeme izin verecek. Ki izin verdi. İndirme tıklıyorum. Ve istersem indirilenler klasörüne, istersem masa üstüne kaydedebilirim.